B L F Otomotiv olarak biliyorsunuz Jaecoo'yu Ordu'da sizlerin ayağına getirdik ve bunu da ilk meyvesini bugün Şinasi Bey ve ailesiyle beraber veriyor. E, dört aydır takip ediyorlarmış aracımızı. Burada da görünce kendilerine belki çok daha uzun süre olduğunu söyledi.
Çok daha uzun süre.
Kendilerine hayırlı olsun dedik. Benim içimde onlar için de çok <laughs> eğlenceli bir süreç oldu aslında. Şinasi abi, sizden bir hani nasıl oldu JAECOO maceranız?
JAECOO maceram nasıl?
Nasıl karar verdiniz?
Ee, ben dört çarpı dört araç kullanıcısıydım. Ee, yaklaşık bu araç geldiğinden beri kasasını çok severek bakıyorum. İnternetteki bütün videolarına kadar izledim. Her şeyini. Senin YouTube'daki videolarını izledim. Ee, kumda çektiğin videoları, dört çekerleri.
Teşekkür ederiz.
Ee, araç uzun süredir aklımda. Bugün de dün akşam böyle Deniz Hanım tesadüf bakmasıyla e, biz de sizi burada karşılamış olduk.
Bu arada Şinasi Bey yani Karadeniz bölgesinin otomobil duayenlerinden bir tanesi. Sektörün içinden gelen birisi.
Yok yok, estağfurullah, estağfurullah.
Yani mütevazilik yapıyorum ben burada, hani altın çizeyim. Gerçekten makam mevki sahibi birisi sektörümüz içinde. Kendisine tekrardan hayırlı olsun diyorum. Abi hayırlı uğurlu olsun. Deniz Hanım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İnşallah hayırlı olur.
Güzel günlerde kullanın.
İkimize de hayırlı olsun.
İnşallah. Teşekkür ederiz ilginizden, alakanızdan.
Biz de e, size burada referans oluruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Daha güzel satışlar olur.
B L F Otomotiv ailesi olarak da çok memnun kaldık bizi tercih ettiğiniz için. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.